Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimizde ağ nedir bunu öğreneceğiz. Ve ondan sonrasında internet nedir, ee, ping nasıl atılıyor gibi konuları öğreneceğiz. Arkadaşlar ağlar, önce gerçek hayattan bahsedelim. Ağlar arkadaşlar, mesela biz bir okulda olduğumuzu düşünelim. beşinci sınıfa gidiyoruz. Bu beşinci sınıfta bulunan insanların, çocukların o ortamda bulunmalarının bir sebebi var. Çünkü bunların her birinin ortak bir yönleri var. Ne bu ortak yön? Her biri ilkokulu bitirmiş oluyor. Ortaokula geçmiş oluyorlar. Ortaokul birinci sınıfta olmuş oluyorlar ve o sınıfta bulunmalarının, mesela beş A sınıfında bulunmalarının sebebi daha demin bahsettiğim konulardı. Arkadaşlar ağlar basitçe birbirine bağlı şeylerdir yani. Ee, daha deminki örnekte duyduğunuz gibi. Ee, ve ağlar hayatın her alanında bulunabiliyorlar. Mesela bir şehrin toplu taşıma sisteminde veya işte e, komşularımızla tanışmak ve selamlaşmakta, yani garip değil mi? Mektup ve paket göndermeye yönelik posta sistemlerinde de arkadaşlar ağlar bulunuyor. Şimdi tabii daha spesifik olarak düşündüğümüzde yani bilişimde, bilgisayar sistemlerinde ağ ne demek oluyor? Arkadaşlar e, telefonumuzu ele alalım. Ona sahip olmamızın tabii ki birçok sebebi var. E, yani bunları saysak bitmez. Ve şimdi bu cihazların birbiriyle nasıl iletişim kurduklarını öğreneceğiz. Yani mesela biz nasıl tanışıyoruz bir insanla dışarıki hayatımızda? Birini görüyoruz, gidiyoruz selam veriyoruz. Merhaba, ismin ne? O ismini söylüyor, bize soruyor, biz ismimizi söylüyoruz. Bu şekilde tanışıyoruz. Ama hani bu internet ağlarında ya ne bileyim normal ağlarda evlerdeki bilgisayarlarımız birbirlerini nasıl tanıyıp iletişime geçiyorlar? Ya biz tamam bilgisayarımızı internete bağladık da hani bunu nasıl bağlıyoruz? Bunu öğreneceğiz yani bu dersimizde. Ee, arkadaşlar ağlar günlük yaşamımıza entegre edilmiş şeyler. Mesela ister hava durumuyla ilgili veri toplayalım, ister evlere elektrik dağıtalım. Hatta yani mesela yolda kimin geçiş hakkına sahip olduğunu e, belirleyen şeydir ağlar. E, ve ağlar günümüzün içine o kadar gömülü ki ağ oluşturma yani siber güvenlikte anlaşılması gereken önemli, çok önemli bir kavram. Yani bu network temellerini bilmezsek arkadaşlar siber güvenlik uzmanı olduk diyemeyiz. Ee, o yüzden temelden öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi aşağıdaki bak, bakın bu diyagramda e, ağın ne olduğunu, hani nasıl iletişim kurduklarını bunlardan bahsedeceğiz. Ee, hemen aşağıdaki internet konu kısmında. Şurada bir sorumuz varmış. Neymiş bu soru? Ee, bakalım. Birbirine bağlanan cihazlar için anahtar terim nedir arkadaşlar? Daha demin gördük. Ağlar. Yani network.
Yazalım bakalım. Aynen öyle. Ha bu arada arkadaşlar ağlar, şurayı da okuyalım. Ağlar her şekil ve boyutta olabiliyor. Bu mesela hani hemen alttaki kısımda da bahsedeceğim. Bu modül boyunca bu konudan tartışacağız arkadaşlar. Geçelim. Gene dediğim gibi bu arada her tek tek kelimeleri böyle çevirmiyorum. Kendi fikrimi katıyorum. Sonra demeyin hani o yanlış çeviriyorsun falan fistan. Tamam. Bakın buralarda neler varmış. Heh, şimdi arkadaşlar bu Alice kişisinin e, Zane ve Toby diye iki arkadaşı varmış. Bir de Bob ve Jim'i de tanıyormuş. Şimdi sıkıntı şurada. Zane ve Toby birbirini tanıyorlar, tamam mı? Ama Bob ve Jim'le aynı dili konuşmuyorlar. Bob ve Jim birbirini tanıyor, Zane ve Toby birbirini tanıyor ve hepsinin ortak arkadaşı Alice. Ee, Zane ve Toby Bob ve Jim'le görüşemedikleri için, aynı dili konuşamadıklarından Alice tarafından iletişime geçiyorlar arkadaşlar. Aynı, tek, aynı dili konuşan, e, toplam iki grupta da aynı dili konuşan tek kişi Alice olduğundan e, Alice bizim habercimiz olması gerekiyor. E, çünkü hani bahsettiğimiz gibi Alice iki dilde konuşabiliyor. E, şimdi burayı komple Türkçe'ye çevirip arkadaşlar okuyacağım. E, the first iteration of the internet was within the ARPANET project in the the project was funded by the United States Defense Department and was the first document. Evet, it wasn't until. Tamam. Arkadaşlar şimdi internetin ilk versiyonu bin dokuz yüz altmışların sonunda ARPANET diye bir proje tarafından e, geliştirilmiş, gerçekleşmiş. Bu proje Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'nın e, tarafından e, finanse edil-, edilmiş ve belgelenen ilk ağ olmuş arkadaşlar bu. Neymiş? ARPANET projesi bin dokuz yüz altmışlarda Amerika Birleşik Devletleri tarafından belgelenen ilk ağ olmuş. E, Tabii ancak bildiğimiz şekilde internetin, e, Tim Berners-Lee tarafından, yani World Wide Web, W W W, bizim şu anki kullandığımız sistem olan, e, bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar gerçekleşmemiş bu arkadaşlar. E, İnternetin günümüzde olduğu gibi bilgi depolama ve paylaşma ortamı olarak kullanmaya başlaması ancak bu noktaya kadar, bugüne kadar mümkün olmuş. Şimdi gelelim aşağıdaki kısma. Alice'in arkadaş ağını bilgisayar aygıtlarına bağlayalım. Şimdi hani bu daha deminki bu olay vardı ya, hani bahsetmiştim. Bu ne şimdi? Buna bağlayalım ve internetin bu tür diyagramının şu arkadaşın, e, çok daha büyük versiyonu gibi görünüyormuş arkadaşlar. Bakın şimdi ha.
Şimdi burada bir tane ağımız varmış. Küçük bir ağ. İki tane bilgisayarımız varmış. Bunları modeme bağlamışız. Sonra burada bir telefonumuz varmış. Bir bilgisayarımız varmış. Burada başka bir sistemimiz varmış. Bunlar kendi içerisinde bir bağlantıları var. Ancak birbirleriyle nasıl iletişim geçecekler? Mesela A ağı var, B ağı var, C ağı var. E, A ağı B ağıyla nasıl haberleşecek? Tabii ki internet aracılığıyla hepsinin toplandığı kısım biz işte internet diyoruz arkadaşlar. Bahsettiğimiz konu bu. Şimdi e, yani internet çok küçük ağların bir araya getirilerek e, tek başına büyük bir parça olmasıdır. E, bu, bu küçük ağları biz arkadaşlar e, özel ağlar diyoruz. Bu küçük ağları birbirine bağlayan ağlara da biz genel ağlar veya tabii ki the internet yani internet diyoruz. E, özetlemek gerekirse arkadaşlar e, bir ağ iki türden biri olabilir. Ne bunlar? E, private network, public network. Bunlar arkadaşlar duyacaksınız. Çünkü ileride private I P adresi ve public I P adreslerimiz olacak. Onlardan bahsedeceğiz. E, evet. Aşağıdaki soruya bakalım. Diyor ki World Wide Web'i kim icat etmiş bulmuş? Tabii ki biz daha demin görmüştük. Neredeydi? Ha, Tim Berners-Lee. Paste yapacağız. Submit edelim. Hint'te bu ipucuda ne yazıyor? bin dokuz yüz seksen dokuzda. Arkadaşlar I P adresi şöyle ki e, toplam dört tane sekizlikten oluşan bir e, internet protokolü olarak geçiyor. Kısacası I P adresinin çevirisi bu. İnternet protokol olarak anlamı. Şimdi arkadaşlar belirli bir sistemde cihazlar I P adresleriyle ve M A C adresleriyle birbirleriyle tanışabiliyorlar. Yani mesela biz ne yapıyoruz? Ne yapıyorduk? Gidiyorduk biriyle tanışıyorduk. Nasıl öğrenebiliyoruz bir insanın farklı biri olduğunu? Onun adından ve parmak izinden arkadaşlar farklı bir insan olduğunu anlıyoruz. Diğer insanlarla aynı olmadığını anlıyoruz. Bilgisayar sistemleri de I P adresleriyle ve M A C adresleriyle birbirlerinden ayrışmaktalar. Şimdi ilk olarak I P adreslerinden bahsedelim. Ne oluyor bunlar? Arkadaşlar I P adresleri de kendi içerisinde ikiye ayrılıyorlar. Private ve public I P adresi olmak üzere. İki şekildeler bunlar. Kendilerinin bunların bir standartları var. Yani private, özel I P adresi, bir de halk I P adresi. Arkadaşlar özel I P adresimiz şu oluyor. Biz mesela kendi Wi-Fi ağımız vardır.
Kendi internetimize bağlanmışızdır ve bunun içerisinde telefonumuz vardır diyelim. Bilgisayarımız vardır, başka tabletimiz vardır. Bunların kendi içerisinde bulundukları I P adresleridir. Hatta mesela benim cihazımın da şu an internete bağlandığından kendi I P adresi bulunuyor. Mesela yazalım, hatta göstereyim. Siz de bakabilirsiniz buna kendi bilgisayarınızdan. Eğer Windows kullanıyorsanız C M D yazarak bu arama kısmına en üst o çıkan şeye Enter'a tıklayıp bakabilirsiniz. Ve oraya arkadaşlar ipconfig yazıyorsunuz. Ipconfig yazdığınızda bu sizin I P adresinizi gösterecek arkadaşlar orada. Eğer Kali kullanıyorsanız benim gibi buraya da ifconfig yazmanız gerekiyor. Bakın buradaki sizin kendi I P adresiniz, yani, e, internetteki aman, e, yani modeminizin içinde kullandığınız ağdaki I P adresiniz bu arkadaşlar. Modeminde mesela on nokta sıfır nokta iki nokta bir benim. Onu şu an, e, göremiyorum. Evet. Peki özel I P adresimiz ne? Özel I P adresimiz arkadaşlar. Ama halk I P adresimiz de bizim genel olarak koca internet ağındaki I P adresimiz arkadaşlar. Bunu bu halk I P adresimizle saldırılar yapılabiliyor arkadaşlar. Bir insanı tanıdığımızda, yani bu halk I P adresimizi bildiğimizde ona karşı ileride saldırılar yapacağız. Bu yüzden kimsenin bilmemesi gerekiyor bunu arkadaşlar. Öyle kendi halk I P adresinizi göstermemeniz gerekmekte. Evet, gelelim arkadaşlar. I P adresleri, bu I P protokol versiyon dört olarak kullanılmaktaydı. Ve bu versiyon dörtte arkadaşlar yaklaşık ne kadar? Ha, dört milyar iki yüz doksan ama dört, e, aynen dört milyar iki yüz doksan milyon civarında bir, e, kimlik oluşturabiliyor. Yani bu ne arkadaşlar? Bu şu. Şimdi bizim T C kimliklerimiz diyelim ki mesela yüz bin tane T C kimlik çıkartabiliyoruz. Niye? Rakamlarımız o kadar mesela. yüz yirmi bir, iki yüz otuz falan filan diye gidiyor ya bizim kimliklerimiz. O kadar toplam sayıda, e, kimlik oluşturulabiliyoruz diyelim. Bu I P'lerde de belirli sayılar girebildiğimizden dolayı toplam kaç tane girebiliyoruz biliyor musunuz? iki yüz elli beş çarpı, e, üssü dörtten hesaplıyoruz bunu. Çünkü her oktete arkadaşlar biz toplam iki yüz elli beş tane sayı girebiliyoruz. Yani mesela buradaki benim I P adresim ne olabilir mesela? Diyelim ki yüz yirmi sekiz, yüz yirmi sekiz, bir, bir veya bir, iki olabilir. Buraya toplam iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş tane sayı geldiğinden iki yüz elli beş üzeri dörtten bu kadar, yani en fazla bu kadar I P adresi çıkarabiliyoruz arkadaşlar. Bunun sebebi de iki üzeri sekizden, e, ileride bu byte'ları falan göreceksiniz. Bunların her biri sekiz bit, e, sekiz byte yani.
Bu şekilde öğreneceksiniz arkadaşlar, bulacaksınız. Bu da yaklaşık işte dört milyar iki yüz doksan milyon civarı bir sayıya tekabül ediyor. Mantığı bu yani. Buradan buluyoruz, anladınız mı? E peki biz diyelim ki ben yani insan sayısı T C kimliğimiz yüz bin tane insana kimlik verebilecek kadar sayıda olsun diyelim. E peki iki yüz bin insan oldu. Bu yüz bin, geri kalan yüz bin insana biz kimlik veremeyecek miyiz? Yani nasıl tanımlayacağız? E, o zaman şunu yapacağız yani. Ya harf koyacağız bunların içerisine ya da yeni bir sayı ekleyeceğiz. Yani yeni bir rakam daha ekleyeceğiz. Sayıyı büyüteceğiz. E bunlar ne yapmışlar? I P v dörtte, versiyon dörtte işte e, toplam dört milyar iki yüz doksan milyon tane bilgisayar I P adresi verebileceğimizden e, sayısı arttığında ne yapacağız? Versiyon altıyı kullanalım demişler. Versiyon altıda da arkadaşlar çok daha fazla e, gördüğünüz gibi karmaşık sayılar var. Bu yaklaşık ne kadara tekabül ediyor? Ha, üç yüz kırk trilyona tekabül ediyormuş. E bu kadar bilgisayarda biz sanırım çok uzun süreler boyunca hani, e, yenisini çıkartmamıza, versiyon sekizleri falan çıkartmamıza gerek kalmayacak arkadaşlar. Mantığı bu yani. Umarım anlaşıl-, anlaşılmıştır. I P adresleri bu şekilde arkadaşlar. Gelelim M A C adreslerine. Bu arada arkadaşlar I P adreslerinde, M A C adreslerinde değiştirmeyi öğreteceğim. Nasıl değiştireceğimizi göreceğiz. M A C adreslerine gelelim. M A C adresleri arkadaşlar bizim e, üreticimiz tarafından verilen bir e, sayı dizimidir. Yani bu da arkadaşlar e, cihazın anakartında bulunan bir mikroçip kartı olup hatta fizik, yani fiziksel bir arayüzüne sahip, arayüzüne sahipmiş yani bu M A C adresinin. Ve bu M A C adresleri arkadaşlar belirli bir düzene göre sıralanır yani. Bu I P adresleri gibi random bir şekilde atanmaz. Şu şekilde olur. Bunun ilk üç hanesi, yani ilk iki, dört, altı tane hanesi e, üreticimiz tarafından verilir. Yani kimin yaptığının bilgisini M A C adresine bakarak anlayabiliriz arkadaşlar. Geri kalan da hangi yılda üretilmiş, işte seri numarasıdır gibi bilgileri alabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir konu var diyelim M A C adresimizde. Biz aynı, hackerlar şu şekilde kullanıyorlar bunu. Aynı ağ adresimizde bulunan farklı M A C adresinde cihazlarımız var mesela. A cihazımız var. M A C adresi işte bu. B cihazımız da var. B cihazımızda hacker. Onun M A C adresi de B beş mesela C dört, F on, F, F bir, işte doksan dört, B C, iki D diye farklı bir M A C adresi var. Tamam mı?
A adresimiz bizim patronumuz ve her türlü sistemde erişime var. Ee, biz de bu patronun erişimini almak istiyoruz. E bunu nasıl alacağız? Onun M A C adresini kullanarak, yani onun M A C adresine değişim sağlayarak sistemde onun yetkilerine sahip olabileceğiz arkadaşlar. Bizden bunun pratiğini yapmamızı istiyor. Şuradan sistemi çalıştırayım. Tam olarak ne istediğini de söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi şu, şundan bahsediyor. Diyor ki çevireyim burayı. İnteraktif, interaktif laboratuvarlar. Hizmet için ödeme yapmanız gereken bir otelin Wi-Fi ağını simüle edermiş. Öyle diyor. Ve e, yönlendirici Bob'un paketlerinin mavi TryHackMe web sitesine girmesine izin vermediğini ve bunları çöp kutusuna koyduğunu, ancak Alice'in, yani şu arkadaşımızın e, paketlerinin yeşil Wi-Fi için ödeme yaptığı için sorun yaşamadığını fark edeceksiniz. Ya bu arkadaş TryHackMe'ye parasını vermiş, bu sayede giriş yapıyor. Bizde tabii paramız yok. E, TryHackMe'ye geçiş yapamıyoruz. Bizim isteklerimizi çöpe atıyor. E nasıl yapacağız peki? Nasıl girmeye çalışacağız? Hackerlar buraya nasıl giriş yapıyor arkadaşlar? Geçip tabii ki M A C adresimizi aynı Alice'in M A C adresiyle e, aynı yapmaya çalışacağız. Tabii bunu da bulmamız gerekiyor böyle. Sistemde direkt göremiyoruz yani. Aa, Alice senin M A C adresin neymiş öğrenebilir miyim? Demiyor tabii ki. Bunu öğrendikten sonra işlemlerimizi yapıyor. Bakalım şimdi giriş yapabilecek miyiz? Bakın bizim isteklerimiz de yönlendirildi aynı Alice gibi. Yani hackerlar işte sistemleri böyle hackliyorlar. Gene kodumuzu aldık. Bunu girelim. Nerede istiyor? Şurada istiyormuş. Yapıştıralım arkadaşlar. Bakalım aynen doğru. Güzelce geçtik. Şimdi sorularımızı tek tek çözelim. Diyor ki I P terimi ne anlama geliyor? Arkadaşlar I P'nin açılımı internet protokolü diye geçiyordu. Ee, yazalım. Evet. Sonraki soruya geçelim. Bir I P adresinin her bölümüne ne deniyor? sekizlik bitler arkadaşlar. Yani oktet deniliyordu. Bunları da yazalım. Ee, bir I P adresinin kaç bölümü rakam olarak vardır diyor. Bakın versiyon dörtten bahsediyor. Bakın dört tane noktanın sonrasında bir, iki, üç, toplam dört yani. Bizden rakam istiyor. Yazalım. Ee, M A C adresinin açılımı neymiş? M A C adresinin açılımı Media Access Control arkadaşlar. Küçük de yazabilirsem. Aynen öyle. Tamam, geçelim ping kısmına. Burada ne diyormuş? Şurayı da kapatabilirim artık. Nereden kapatıyordu? Ha.
Arkadaşlar ping de kısaca bahsedeyim. Ping de şu, ping elimizdeki en temel ağ araçlarından birisidir. Yani bu işin başında ping geliyor yani. Çok kapsamlı bir şey değil ama hani ping'den de yapabileceğimiz belirli bilgilendirme şeyleri var. Ping cihazlar arasındaki bağlantıyı kontrol ediyor arkadaşlar ya. Mesela internete bağlı mıyız? Bu ağla bir iletişimimiz var mı? Kaç saniye aramızdaki bağlantı sürüyor? Tarzı bilgilendirmeye sahip oluyoruz. Ve bunu da göreceğiz şimdi arkadaşlar. Mesela benim ağımda başka bir cihaz var ya da ben internete bağlanmak istiyorum. İnternet ağımın ne kadar hızlı olduğunu kontrol etmek istiyorum. Yani aralarındaki bağlantının kaç saniye sürdüğünü öğrenmek istiyorum. Bunun için ping yazarak kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bunu gene Kali Linux'te illa hani yapmanıza gerek yok. Kendi işletim sisteminizde de çalışıyor. Gene mantık aynı şekilde aynen bu kodu yazdığınızda çalışıyor. Şimdi bizden istediği gene bazı görevler var. Burada bahsettiği bu arkadaşlar, tek tek okumayacağım. Ee, yani verinin kaç saniyede gidip geldiğini bunu öğreniyoruz. Eğer herhangi bir veri gidip gelmiyorsa demek ki bağlantımız yok. Bunu anlıyoruz ping'den. Kullanımından bahsedeyim, kendimiz kullanalım. Diyor ki şimdi bu görevde dağıtılabilir web sitesindeki sekiz sekiz sekizlik adresini ping diyeceğiz. Ee, sonra bizden bilgi istiyormuş. Bayrak ortaya çıkaracakmış. Aynen onu bulmaya çalışıyoruz. Şimdi I P adresimizi girelim. Ee, yazalım. Yollayalım. Bakın arkadaşlar şundan bahsetmem lazım. Burada bahsetmiyor. Şimdi siz bu pingleme işlemini normal bir şekilde ping yazıp sonrasında bir boşluk bıraktıktan sonra e, pinglemek istediğiniz I P adresinizi yazıyorsunuz. Bunu yaptığınızda paket sınırsız yollanıyor. Yani böyle sonsuza kadar devam eder. Bakın burada dört tane yollamış aynı paketlerden. Ama burada böyle devam etmiş. Bunu durdurmuş sonra C T R L C yaparak. Eğer eksi C yapmazsanız, bu parametreyi vermezseniz bu sonsuza kadar gider. Durdurmak istediğinizde C T R L'ye basılı tutup C'ye bastığınızda bu sistem duracaktır arkadaşlar. Veya gelip tabii ki ping yazdıktan sonra eksi C yazıp yollamak istediğiniz paket miktarını girerek sonrasında da I P adresini yazarak pingleme işleminizi yapabilirsiniz. Biz buradan arkadaşlar bakın zamanı görüyoruz. Kaç milisaniyede bu paketin gidip geldiğini. Bu süre ne kadar kısa olursa bağlantının da tabii ki o kadar iyi olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Burada gene bize e, kodumuzu vermiş. Hepsini kopyaladım yanlışlıkla. Şunu almam lazım. Kopyalayalım. Bunu da yapıştıralım. Bakalım. Aynen doğru yapmışız. Ping hangi protokolü kullanıyor diye arkadaşlar. Ping bizim e, Türkçe okunuşuyla I C M P yani İnternet Kontrol Mesajı Protokolü paketlerini kullanıyor arkadaşlar. Bu bahsettiğim olayı yapıyor. Ee, Bu yani. Gidelim aşağıdaki sorulara bakalım. Bunu işaretleyelim. Diyor ki şu I P adresli I P ping atmanın söz dizimi. Yani nasıl yazılıyor buna? Nasıl ping atacağız arkadaşlar? I P adresini öğrendikten sonra on nokta gene bunu yazmamız gerekiyor. Ya bunu bastığımızda arkadaşlar, heh, aynen. Bu işlem arkadaşlar, bunu yazıp attığımızda sınırsız paket yollarsınız. Durdurmak için tabi dediğim gibi C T R L C'ye basmamız lazım. Pa-, işte, e, parametre verip paket sayısını yazarsak sonsuza kadar atmıyorduk. Bilmemiz gereken buydu. Bundan sonra gitmemiz gereken yolu söylüyor ya, bundan sonraki oda şu, şunu çözün diyor. Evet arkadaşlar, odayı da tamamladık. Bu dersimizde I P adresi nedir, M A C adresi nedir, ağ nedir, internet nedir, bunları öğrendik. Birbiriyle nasıl iletişim kuruyorlar, nasıl sohbet ediyorlar, nasıl tanışıyorlar, bunları öğrendik örneklendirerek ve uyguladık. Bu dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.